Aslı nerede? Aslı burada, burada. Aslı nerede? Aslı gezide. Aslı nerede? Aslı işinde. Aslı nerede? Aslı sporda, orada. Aslı her yerde. Aslı nerede? Aslı burada. Aslı nerede? Aslı gezide. Aslı nerede? Aslı işinde. Aslı nerede? Aslı her yerde. Aslı nerede?
Çok güzel değil mi? Şu an nereye gidiyoruz?
E, Prizren, şeh Prizren şehrine doğru gidiyoruz. Prizren'de e, Ko- Piriştine'ye bir saat yaklaşık bir saat, bir buçuk saat uzaklıkta. Otostopla önce Koro, Komoran'a gittik. Komoran'da e, indik. E, daha sonra oradan şu anda bu alan, yok pardon, Komoran'dan da bir müddet e, ilerisi sonrasına, bir müddet sonrasına e, Tarık diye bir arkadaşla gittik. O da Boşnak ve beş dil bilen öğretmen. E, Amerikan okulunda çalışıyormuş. Kendisi bir buçuk yılda, yıldır da çalışıyormuş. <laughs> Onları öğrendik. E, kendisi bizi yol ayrımına kadar bıraktı. Yol ayrımında da işte bu abi bizi aldı. Şimdi e, Prizren'e gidiyoruz. Yaklaşık bir e, yani yarım saat falan, yani yirmi dakika diyelim. Çünkü biz on dakika on beş dakikadır da yol gidiyoruz. Hani bir yirmi dakika yirmi beş dakika sonra Prizren'de oluruz. Ee, <clears throat> saat kaç?
Saatimiz kaç?
Bakalım hemen. Ya arada Aslı'yla çok didişiyoruz.
<laughs> Evet, çok didişiyoruz.
Böyle o, o bazı konularda şey yapamıyoruz, böyle anlaşamıyoruz.
Saati göster.
Saat on altı on dokuz.
Telefonla.
Yani on yedi gibi biz Prizren'de oluruz. Ee, biz aslında şöyle istiyoruz. Prizren'de gezelim. Ee, Prizren'i görelim. Türklerle dolu bir şehirmiş. Ee,
Evet, orada İngilizce konuşmanıza gerek kalmaz. Türkçe konuşursunuz.
öyle dediler. Evet. <laughs> Ee, ve e, Prizren'den hani uy- yatıya kalmak değil de, Prizren'de kamp atmak değil de Prizren'den direkt e, Tiran'a geçmek, Arnavutluğa geçmek istiyoruz.
Tamam.
Çünkü buradan mesela Tiran, Tiran'la Prizren arası çok kısa bir mesafeymiş. E, biz o yüzden hani e, Ar- Arnavutluk'ta, Tiran'da kamp atmayı planlıyoruz. Bakalım inşallah her şey yolunda rast giderse.
İnşallah didişmeden gidebilirsek.
<laughs> Ya didişiyoruz, her türlü didişiyoruz da.
You, you, you akşam o Tirana.
<laughs> Gideceğiz işe kadar.
Tamam.
Camp, yes, Tiran.
Camping.
Tiran'da camping, camp.
Camping hotel. Camping.
Çadır, kamp, çadır.
Beach camping.
Uh,
Kamera. <laughs>
okay.
Just a minute.
Videoyu izlemeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca yorumlarda süper chat özelliğini kullanarak da bağış desteğinde bulunabilirsiniz.
Şimdi saat kaç? Beşi altı geçiyor. Bayağı oyalandık. Kafeye gel.
Dinlenmiş de olduk aslında. Oyalanmak değil de dinlendik.
Aynen.
Biraz rahatladık.
Kameramın şarjı bitmişti. Kamerayı şarja taktık. Ee, şöyle kafede bir şeyler yiyip içtik.
Kaleye çıkacağız.
Aynen.
Şehri e, keşfedeceğiz.
O zaman hemen gidelim. Evet, şansımıza biz çıktık. Yağmur atıştırıyor ama yüzde yirmi yağacakmış bu saat. Birkaç saat sonra da yüzde yirmi yağmaya başlayıp birkaç saat sürecekmiş. Şu an Prizren'deyiz. Burada İngilizce konuşuyoruz. Türkçe cevap alıyoruz. <laughs> Türkçe, Türk olduğumuz çok belli oluyormuş. Nasıl oluyor bilmiyorum. Ee, sonra Türkçe soruyoruz, İngilizce cevaplıyorlar falan. Garip ama çoğu kişi Türkçeyi biliyor. Yani çoğu dedim, kimle konuşsak Türkçe biliyor.
Niçin ağlarsın ey bülbül? Niçin ağlarsın ey bülbül? Niçin ağlarsın ey? Geliyor mu?
Senin videonda yanlışlıkla konuştum ya. Evet canım, Prizren hakkında ne söylemek istersin?
Efendim?
Prizren konuşamadım. Bir...
O kadar tatlı bir şehir ki. Yani mükemmel tatlı bir şehir. Bayıldım. Bayıldım. Dım dım dım. Dım adım adım. <laughs> Kaleye gidiyoruz. Çıkıyoruz. Şuradan mı şuradan mı sadece? Ee, pardon, kaleye nereden çıkabiliriz? Şuradan mı şuradan mı? Şuradan. Evet, teşekkürler, sağ olun.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> İyi günler. İyi günler. Ama bak kilise varmış sanki.
Merhaba.
Nereye böyle?
Nereye? Siz?
Nereye?
<laughs> Öyle mi?
Biz de çarşıya gidiyoruz da. Siz e, yürüyüş mü yapıyorsunuz?
Geziyoruz.
Evet.
Geziyorsunuz. Ben Likya yolunu komple bitirdim. Şimdi
Ya.
Ya.
on beş gün sonra gene oradayım.
Ya.
Evet.
Likya da çok güzel ama bu havalarda orada serin olur.
Grubunuz falan mı var yoksa tek başınıza mı?
Buyur. Yok, yedi kişiyiz.
Grubunuz mu? Ha, yedi kişisiniz. Böyle yakın arkadaşlar mı yoksa hani?
Yedi arkadaş. Yakın, yakın arkadaş.
Çok güzel.
Ya. Türkiye'den geliyorsunuz.
Evet evet Türkiye'den geliyoruz.
Neresinden?
Ankara.
Urfa.
Ben de Ankaralıyım.
Aa.
<laughs>
Urfa'ya geçen sene dokuzuncu ayda gittim.
Ee, ben de Antalya'da yaşıyorum. Aslında Likya yolunu yürümeyi çok istiyorum ama.
Şöyle kameraya çekiyorum. Şöyle sohbeti çekebilir miyim kamera?
Evet, çekebilirsin.
Siz sohbetini mi çekiyorsunuz?
<laughs> Tamam. Yani Urfa, e, Likya yolunu ben de çok istiyorum. Çok e, hiç yürümedim.
Çok güzel. Size
E, Fethiye'den
Ama
bir e, şeyler
başlıyor e,
şöyle bu havalarda
göstersem.
Gazipaşa'ya kadar değil mi?
biraz serin olur oralar, soğuk olur.
Yok, biz e, üçüncü ayın sonuna doğru gidiyoruz her zaman normalde de.
Ha.
Şimdi hani Ramazan için e, geciktik biz de.
Ha, her sene gidiyor musunuz? Hmm.
Türkiye'de biz gide-
Her sene gidiyoruz.
Her sene Likya yolunu yürüyorsunuz.
gitmiyoruz ya.
Evet.
Sadece Likya yolu. Onun haricinde başka şeyler yapıyor musunuz?
İspanyol'a gideceğiz şeye, e, yürüyüşe de. Ama ben Türkiye'yi çok sevdiğim için kendim Almanya'da, e, Almanya doğma büyüme, Alman,
Ya. Ya.
Çok iyi.
Almanya'dan geliyorum. Çok harika bir yer ya. Likya.
Likya yolunu aynen.
Ligeit Estia. Almanca mı?
Şuraya baksana Özgür. Bunu siz nerede görebilirsiniz ki?
<laughs> Almanca mı geliyor? Aa.
Ölüdeniz Fethiye'nin.
Ay,
Evet.
Burada ben, bak burada
Ölüdeniz'e ben de gittim ama bu şekilde bir manzara çekmedim yani, fotoğraf falan çekmedim. Şey de çekmişsiniz drone'la.
drone'umuz var yanımızda.
Ha tamam.
Drone off çok güzel
Genellikle
Ay resmen şey gibi, film gibi.
çekmişsiniz.
evet.
Aynen.
Genellikle Almanlar, <clears throat> Fransızlar, <clears throat> Ukraynalar, Ruslar çok yürüyorlar.
He. Evet kesinlikle.
Evet.
Yani biz bu
Biz Türkiye'de olmamıza rağmen gitmiyoruz.
çok geç kaldık biz yürümekte.
Yani gitmemiz lazım.
Gerçekten bizim şey kültürümüzde yok bu yürümek.
Ben çok istiyorum da işte şu an e, kısmet olmadı ama bu yaza doğru falan.
Aynen. Şey şu bayrak ayrıntısı. <laughs>
Ben burada öğretmenlik oluyor. Ben Almanya'da e, meslek eğitimi öğretmeniyim.
Ya çok iyi.
Ya
Burada
Hı hı.
ne mesleği?
okullara geldim. Demiryolu e, inşaatlarında yirmi dokuz senedir ben orada inşaat müdürüyüm ben orada.
Hmm, mesleki teknik.
Bir de öğretmenlik yapıyorum.
Çok iyi.
Burada e, bu Kosovalı arkadaşlarım Almanya'da.
Merhaba.
Ya
<laughs>
<laughs>
burada okulları gezdik. Ondan sonra e, Allah izin verirse beş altı tane genç götüreceğiz Almanya'ya.
Bizi de götürün.
Bizi de götürün.
<laughs>
<laughs> Biz de istiyoruz.
Benim Urfalı arkadaşım var, o da yürüyüşte.
<clears throat>
Yani e, ben de katılmak isterim aslında. Yani bilmiyorum hani e, hiç şey olmadı, kısmet olmadı henüz. Yani birkaç yıldır ben istiyorum ama bir türlü böyle oturtamadım.
Evet.
Ben yüksek lisans yapıyordum. E, en son işte geçen seneye kadar yüksek lisans, lisans gibi e, kolay değildi. E, ben bir yandan okuyup bir yandan çalışıyordum yani e, destek almadan kimseden.
Evet.
E, sonra yoruldum böyle bazı durumlar olunca işte ara verdim. Hani geç değil hiçbir şey için. Hani benim için kesinlikle güzel tecrübelerdi, güzel yıllardı.
Evet.
Ee, ama Likya yolunu hani şu anda mesela okumuyorum. Okula ara verdim.
Nasip olursa gideriz inşallah.
<laughs>
Gerçekten çok güzel.
Bu havalarda
Evet.
İnşallah nasip olur.
iyidir diyorsunuz.
Bu havalarda en iyisi böyle dördüncü ayın böyle e, başlarına sonra ilk haftası.
İnşallah. Nisan'ın sonu Mayıs'ın başı gibi.
Aynen.
Patara'da mesela yüzmek istiyorsanız Patara'da yüzülüyor.
Hı hı.
Ondan sonra biz öğretmenlerden bugün terminimiz var.
<laughs>
<laughs> Tamam.
İftara açacağız. Davetli onlar bizden,
Ya Allah kabul etsin. Allah kabul
Allah kabul
sağ olasın.
etsin.
etsin.
Çok
İyi
Oldu, size de
memnun olduk.
akşamlar.
hayırlı yolculuklar.
Hoşça kalın.
Allah'a emanetsiniz.
İsim neydi?
Bülent.
Memnun oldum. Rukiye ben de Aslı
Çok
Ben de çok memnun
arkadaşımız.
memnun olduk.
oldum.
Hoşça kalın.
<laughs> İyi akşamlar.
Bye.
Ay sıcak oldu. Bak atıştırdı. Bitti yani.
Aynen ama iki üç saat sonra gene yüzde yirmi yağacakmış ama üç dört saat yağacakmış.
Aynı bunun gibi. üç dört saat mi yağacak?
Evet.
Olsun. Yağsın.
<laughs>
Biz de o süre zarfında ne yaparız? Ha?
Bilmiyorum. Ama Rukiye'nin çadırı inşallah su almaz.
Mesela ne yapabiliriz?
İlk denememiz olduğu için dua edelim.
Bakacağız artık.
Hava alıyor ama inşallah su almaz.
Bakacağız artık kanki. Merdivenden gidelim bence daha kolay olur. Yok. Vazgeçtim.
Niye vazgeçtin?
Çünkü daha zor. Basamaklar falan öyle.
Oo. Sırtımızda on bir kiloyla önümüzde de
Ne on bir kanki? Toplamda on üç on dört kilo var üzerimizde.
ha, önümüzdekilerle birlikte on beş kilo.
on üç, on dört, on beş diyelim hadi. Ama güzel spor yapıyoruz. Aşırı zevk alıyoruz bu durumdan.
Evet. Ben zaten artık yürüyüş yapamadığım için bunu almıştım. Bu benim için iyi bir yürüyüş oldu. Oha, daha bu dik yokuşu çıkacak mıyız? Bir kale kolay.
Yeah. Kanka niye korkuyorsun yokuştan? Çok bence güzel. Hani yokuş. Ben beni zorlayan şeyleri çok seviyorum.
Korktuğumu söylemedim ki.
Oha, bu yokuş çıkacak mıyız?
Tepki.
Ne tepkisi? Hangi duygunun tepkisi? Sen söyle.
Sizce ee, bu tepki korku tepkisi mi?
Gözüm biraz korktu gibi hissettim. Aa, baksana bu kapıya.
Hayır.
Şey, haç işareti var.
Şaşkınlık tepkisi. Ben şifayı kaptım ya. Of. Neyse. Çok şükür halimize. Şimdi şöyle iş yükünü hafifletmek için şöyle çapraz yürüyorlar ya. Ben de öyle çapraz yürüyeyim. beş yüz metre varmış galiba ama restoranı mı kaleye mi emin olamadım. Kanka, sence neden böyle yokuşlarda çapraz yürüyorlar?
Hı. Çünkü eğimi azaltmak için.
Değil mi?
Hı hı. Evet.
O zaman daha az yoruluyormuşuz, doğru mu?
Ama ben böyle daha çok yoruldum.
<laughs>
Oh! Bak şöyle bir şeyin sembolü gibi sanki. Hep aynı. Şey.
Sonunda kaleyi gördük. Yoruldum. Rukiye de çok hızlı hızlı yürüyor. Adımlarına yetişemiyorum. Sana uyuyorum.
Sağlam yorulduk.
Evet. Burası da kale.
Dikkat et bu basamaklardan inerken. Tamam mı?
Tamam. Biraz bunlar bakımsız. İnşallah düşmem. Ay. Şimdi manzarayı göreceksiniz. Gördünüz mü? <laughs> Şaka yaptım. Okey. Kanka bir tane fotoğraflarını çekebilir misin? One minute. Şimdi meydanı gösteriyorum. Akşam iftardan sonra. Daha kalabalıklaşmamış ama. Ha, şurada da Rossmann var. <laughs> Şurada bir şey gördük. Cami gibi neydi? Katedralik miydi? Oranın belki içine kamp kurabiliriz. Çünkü burada Prizren, Prizren'de kamp kuracak alan biraz zor sanırım. Ama oranın içine baktık, böyle otluk düz ağacın altında bir alan vardı. Belki orada kamp kurabiliriz. Evet, sendeyiz. Şimdi nereye gidiyoruz?
Vallahi öyle bakıyoruz. Bir yere gittiğimiz yok şu an. Az önce bu e, rahibe ablalar şey dedi.
Şimdi
E, şu tarafta iki üç dakika yürüme mesafesinde e, şehir merkezi var. Burası sanırım merkez değil. Prizren'in.
biz merkez sanıyorduk.
<laughs> Evet, biz merkez zannediyorduk. iki üç dakikalık yürüme mesafesinde merkez varmış. Onlar dedi hani biz gidiyoruz o tarafa doğru. İsterseniz birlikte yürüyelim diye teklif etti.
O zaman <laughs> aynen.
Yürüyelim birlikte.
Hadi gidelim. Rahibe ablalarımız.
Natën e mirë, mirupafshim puna.
Böyle e, öğrenciler.
Rukiye Rahibe ablalarımız da kanka oldu.
This cathedral?
Yes.
And the other ca- the other church is Orthodox?
a- it's a beautiful inside. Yeah, Orthodox
Yes.
Here, city center.
Uh-huh,
Here is the city, city center.
Ne?
Yes. And uh, the, uh, together city.
We saw the castle.
Yes.
We saw the castle.
Yes. Uh, you looking together the city.
Let me let let me show you. Let me show you.
Uh-huh.
We we
Yes.
we climbed the uh, to the top of the castle.
Ouais.
I really loved it.
Mm-hmm.
Let me show you the uh, video.
Instagram and stuff.
Or uh, I can write it down on your Instagram.
Video.
Space in uh, uh, Roma, five, six years.
Te Lidhja Prizrenit ajo xhamia që.
Milano, three years. In Cremona, three years.
As a religious person, as a religious person, religious person, re- religious, yeah.
Uh-huh. Yeah, yeah, yes, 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 yes.
Shumë problema.
In the in the church, you worked in the church in Roma?
Yes. No, I, I go in the school. I finish the pedagogia.
Uh-huh. Like kindergarten?
Yes, kindergarten. It's called pedagogia.
Oh.
I study in Italy, in Rome, but here work in university, yes, in Roma.
Which university? University or uh-huh. Then you uh, studied uh, theology, right? In Roma?
Uh, no, uh, uh, theology, but no, pedagogia.
Ha, pedagoji.
Aha, pedagoji yani çocuklar ya.
Kinder, working in kindergarten.
Evet.
Yes, and theologia, yes.
Okay.
But
Uh,
Ha.
and kinder uh, kindergarten, I have a diploma with, yes.
both fields you uh, you studied there. Uh, theology and uh,
Bayraklı Cami.
<laughs> İmammış.
nerede Büyük Bayraklı Cami?
Ee, camide kamp kurma, kurmayı istiyoruz ama olmaz diyor camide.
O böyle işte isterseniz gidin Sinan
İsterseniz büyük
Şu
Paşa Camisi'nde,
camiye kurun.
cami mi?
evet.
Sinan Paşa Camisi'ne.
Oradaki medrese olmaz mı?
Aslı bir dakika natën.
E, medrese bilmem.
Şurada bir tane medrese var.
Var
Neydi? Ahmet
E
medrese var.
Efendi.
shush në Prizren e mush me
Ahmet
Mehmet
Alaudin,
në vend po po.
Efendi.
Alaudin medresesi.
Ahmet Efendi.
Ahmet
Hemen şurada ya.
Ahmet Efendi de dur fotoğrafını çekmiştim.
Bahçesi falan güzeldi. Göstersene.
bilmiyorum ne deme onlar için.
Fotoğrafını çektik bir dakika.
İsmini söyleyeyim.
Yani biz sadece bahçesini ve
Ee, şey Ali Efendi bu medrese.
Po, yes, it's
Ali Efendi mi Ahmet Efendi mi?
Evet.
Muezzin, it's imam.
Bizim cami.
Olur mu?
Ya bilmem.
Imam this one, yes.
Ha.
Bir şey olmaz.
Köşede, köşede kuracağız çadırı.
Sadece bahçede böyle köşede. Gece ama gece. Şimdi değil.
Hajde me si kanë zë kuqit e trentë gjëna
Saat on on bir.
Sabah sabah erkenden.
zotreja janë, mi lon rrugë gjëna këti.
Saat on on bir, sabah saat beş gibi.
A je farshefi ti që aty? Ku pe din njerëz ku kush është aty?
Please. <laughs>
Ku kush se din?
Ee, sabah saat beş gibi çadırı toplarız. Sa akşam saat on gibi, on on bir gibi.
Mas mirë të le shkojnë në xhaminë e Bayraklis. Ajo xhamia qendrore.
Qëto?
<laughs> Olmaz diyor.
Jo të Lidhja Prizrenit.
İkna edemedik.
Qajo, mbrapa Lidhjes Prizrenit që qajo është.
<laughs> Ablalarımız ikna edemedi.
Që do ne pjo qoj edhe unë,
Ani hajt, a pi
Kanka Müslümanlar ve Türk şey, e, Hristiyanlar birlikte ya, çok iyi ya.
Ah. Allora, this this imam
<laughs>
My God, I, I,
Ama yardımcı olmuyor.
Evet.
Don't help.
You don't help us.
uh, this imam, like you go in the Jamia, Bayraki Jamia.
Bayraklı Camii, yes.
Yes. Say possible you stay inside.
And how far is it? How far is it?
This one, the place, looking, it's important place.
Yes, we walk around here.
Prizren, it's important. We can have Duku Fest, have a festival fest, have uh, together, together world stay here uh, in uh, in August.
It's really colorful and when it, what when it will be August? Okay. I hope we, we will come here in August.
Yes.
I hope.
Hangi git camide kamp kuracağımızı tartışıyoruz şu an.
Rahibeler ve imamlarla, <laughs> imamlar.
<laughs> Aynen. İmam olmaz diyor rahibeler.
<laughs> Rahibeler ikna etmeye çalışıyor.
Hadi kursunlar ne olacak diyor.
<laughs>
Aynen.
Sen şöyle karşıdan da gelsene, alsana bizi. <laughs>
Looking, this one is Sinan Pasha, uh,
Very beautiful.
Wow.
in outside in castle. Castle, looking in the castle.
Yeah, yeah, yeah.
Tomorrow, so you have time, go uh, outside.
We just go, we, we just come come down.
No, outside, uh, upstairs. So you have time, go upstairs.
We just uh, come down from the castles and on the top of the castles.
Ah,
We just come down.
ah,
Yeah, I saw, I show you the, the
Kaleyi mi diyor kale?
oh, oh,
videos. Yeah, look, look, look.
Ha.
ah, okay. It's a beau- you like?
<laughs>
I really impressed.
Yes, very very like.
Yes.
I really impressed so much.
It's a beautiful.
Perfect.
I loved it.
Yes. Okay. Wilson, uh, this name Wilson.
Wilson.
Yes.
Wilson, nice to meet you.
Wilson, I meet who is the kids.
Really?
Yes.
Uh, wow.
I said, ours, you taking the eat the priest?
<laughs> Ay şey,
<laughs>
Yes.
bizim tabirimizle we sit.
But the, the, the voice is, you're taking the
Elimde büyüdü. <laughs>
Ah. <laughs>
Şey diyor kanka, elimde büyüdü bizim tabirimizle.
Ah.
<laughs> Very nice, really very nice.
city. Okay. Uh, I nice to meet you.
We really
Uh,
Me
very nice to
I'm
too.
meet you.
I'm I'm more joyous to meet you.
We honor. We we
It's a uh, say God like uh, it's it's possible meeting another times.
we hope so. We hope so to meet you uh, in August maybe.
Yes. Yes. So you come in and I got you don't have a, maybe uh, you go in kindergarten.
<laughs>
You're looking like
If we yeah, if we come in August, if you will come in August here, uh, we will look for you and we will find you.
okay. And Sister Amanda, <laughs> Sister Agatha, Sister Amanda, Amanda, the, the God love.
<laughs> Yeah, and your sister, Sister Agatha, Amanda. Ay ne kadar isim, güzel isimler.
<laughs> Thank you.
What is this? It's signification. It's uh, yes.
Signification?
The God love.
What is that?
Amanda love God.
Aha, it does it does mean the uh, God love.
Yes. Agatha uh, it's uh, similar.
In which language?
Similar. It's good. Agatha.
Agatha and Amanda. Çok güzel isimler. Very beautiful names, really.
Very good.
Bye.
<laughs>
Good night. I I'm I'm taking on the my, Imam Imam.
Really, very nice to meet you. <laughs> I would like to <laughs> I would like to <laughs>
No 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 no. Sorry.
You are
Bye. Your name is Rukia and Asla.
Aslı. Orijinal Aslı.
Yes, yes, Asla.
<laughs> You are very beautiful.
You taking on me in uh, Instagram. You taking, I taking here.
Okay. Okay. <laughs> Thank you. Nice to meet you.
Bye. Lila, yemi şeker.
Bye. Nice to meet you. <laughs>
Bye.
Bye.
Ay çok güzeldi kanka. Şimdi imamımız bizi götürüyor.
Nereye götürüyor?
<laughs> Bilmiyorum artık bir yere götürüyor da bilmiyorum. <laughs> Yer gösterecekmiş bize.